Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. üç dört beş A Y T fizik soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz atom fiziğine giriş ve radyoaktivite kısmının Ö S Y M tadında iki soruyla devam edelim. Evet gençler, şimdi ilk soruya şöyle başlayalım. Bohr atom modeline göre çekirdek etrafında R, R çaplı bir yörüngede dolanan elektronun çizgisel momentum vektörü P, açısal momentum vektörü L'dir. Kinetik enerjisi E'dir. Bu elektronun hareket süresince niceliklerden hangileri değişmez? Şimdi evet, momentumu demiş, çizgisel momentum. Çizgisel momentum dediğimiz M çarpı V'dir. Tabii ki momentum vektöre büyük olduğu için eğer çizgisel momentum burada böyle olsun, burada bu şekilde ve burada bu şekilde. Momentumun burada arkadaşlar tabii ki büyüklüğü değişmiyor ama yönü değiştiği için bize o zaman vektör olarak sorduğu için vektör olarak yönü değişiyor. Onun için momentum büyüklüğü değişmez ama yönü değişir. Onun için birinci öncülü almayacağız. Açısal momentum, açısal momentum M çarpı R çarpı V'dir ya da N çarpı H iki P'dir. Burada açısal momentum aynı elektron aynı, aynı yörüngede dolandığı için açısal momentumun büyüklüğü değişmez. Yönü de sağ koluna yapılırsa arkadaşlar sağ koluna göre eğer bu tarafa doğru dönüş yaptığı zaman dört parmak bu, bu tarafa doğru, o zaman baş parmak açısal momentum, açısal momentum yönü de içeri olur. Ya içeri ya dışarı olduğu için o zaman hareket süresince açısal momentum hem büyüklüğü değişmez hem de yönü değişmez. İkinci öncül doğrudur. Enerjisine gelelim. Enerji ifadesi arkadaşlar, elektronun enerjisi nedir? Eksi on üç virgül altı çarpı Z kare bölü N karede yörünge numarası değişmediği için aynı yörüngede dolandığı için arkadaşlar o zaman ne yaptı? Enerjisi değişmedi. Cevabımızı buna göre ne diyoruz arkadaşlar? O zaman iki ve üç öncülü hareket süreci ne yapmaz? Değişmez. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sezyum atomunun bazı enerji seviyeleri şekildeki gibidir. Buna göre temeldeki sezyum atomuna üç buçuk E V enerji elektronlara bombardıman edilirse gönderilen elektronlar ortamdan kaç E V'li kinetik enerjiyle kesinlikle çıkamaz? Şimdi arkadaşlar elektronla uyarma neydi? Elektronla sisteme enerji gönderdiğimiz zaman ne oluyordu? Tabii ki o basamağı çıkarıyor. Fazla enerjisini dışarıya kinetik enerji olarak aktarıyordu. O zaman şöyle yapalım. Eğer üç buçuk enerji elektron hiç uyarmadan çıkarsa o zaman üç buçuğu gönderirsek sisteme sıfırdan hiçbir uyarmadan çıkarsa ne yapar? Bütün enerjisini dışarıya kinetik enerji atar. O zaman üç buçukluk kinetik enerji atmış olur. Şimdi üç buçuğu arkadaşlar iki otuz seviyesine giderse üç buçuk eğer iki otuz seviyesini uyarırsa ne olur? Buradan çıkarırsak arkadaşlar ne yaptı? bir nokta yirmi oldu. O zaman bunu da kinetik enerji atabilir. Şimdi tabii ki üç buçuk hangi seviye uyabilir? bir otuz sekiz. O zaman bir otuz sekizden çıkarırsak ne kalır şurada hesaplayalım şöyle arkadaşlar. Kaç kalıyor? Buradan iki, dörtten üç çıktı bir, iki on ikilik enerji dışarıya atabilir.
Sonuçta üç buçuk bir otuz sekiz iki defa uyarır. iki defa uyarırsa o zaman şöyle diyelim. bir otuz sekizi iki defa uyarması için ne olması lazım? iki nokta yetmiş altılık bir enerji uyarması gerekiyor. O zaman üç buçuktan iki virgül yetmiş altıyı çıkarırsak ne oldu? dört. Buradan yedi. sıfır nokta yetmiş dörtlük fazlalık enerji dışarıya kinetik enerji atar. O zaman hangi enerjiyi dışarıya kesinlikle çıkaramaz? sıfır nokta seksen yedi dışarıya çıkaramadığını görmüş oluyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Hidrojen atomunun spektrumunda bulunan bazı çizgiler aşağıdaki gibi verilmiştir. Bu çizgilerden kaç tanesi çıplak gözle algılanabilir? Şimdi çıplak gözle e, algılaması demek arkadaşlar görünür ışık bölgesi olması demektir. Burada bizim hangi bölgemiz var? Birincisi mor ötesi e, ışınlar var. İkincisi arkadaşlar görünür ışık bölgesi var. Üçüncüsü de arkadaşlar e, kızıl ötesi ışık bölgesi var. Şimdi görünür ışık bölgesi tabi burası en birinci seviye inmesi lazım. Buranın son yörüngesinin ikinci, bunun son yörüngesinin üç. O zaman bize görünür ışığı sorduğu için çıplak gözle görünen ışık görünür ışıktır. O zaman hangi seviyede? İkinci seviyedir. O zaman bu basamağa inmesi gerekiyor. Bu basamağa inenler hangisi? Tabii ki üçten ikiye inen bu görünür ışıktır. dörtten ikiye inen bu da görünür ışık. Demek ki arkadaşlar görünür ışık olması için hangi basamağa inmesi gerekiyor? Yani biz buna hangi seviye diyorduk? Balmer serisi diyorduk. Balmer serisinin diğer ismi de arkadaşlar görünür ışık bölgesi. Onun için burada e, kaç tane e, ışımayı algılayabilir? iki numaraya inenleri algılar. iki numaraya inenler görünür ışık. Yani Balmer serisi olarak söyleyeceğiz. Cevabımızı buna göre B seçeneği olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Hidrojen atomunun spektrumunda görülen bazı serilere ait çizgiler şekildeki gibidir. Lyman alfa, Balmer beta, Paschen alfa bu çizgilerin büyüklükleri birbirinden farklıdır. Yani süratleri, enerji, frekansları. Şimdi arkadaşlar şöyle olayı şöyle kısa bir özetleyelim. Şimdi bizim e, spektrum çizgilerimiz nasıldır arkadaşlar? Şöyle işte birinci seviye, e, burası ikinci seviye, üçüncü seviye, böyle yörünge numaraları yok muydu arkadaşlar? Şimdi burada bilmemiz gereken olay şu. Lyman nedir? Birinci seviye inenlere biz Lyman diyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle diyelim, ikinci basamağa inenlere neydi? Palmer. Sonra arkadaşlar üçüncü basamağa inenlere Paschen diyoruz. Şimdi bunların neleri farklıdır demiş. Şimdi süratleri sonuçta bunlar hepsi ışıktır. Yani bu e, hangi ışıktır? E, mor ötesi ışıktır. Buraya biz arkadaşlar mor ötesi ışık diyeceğiz. Mor ötesi ışık grubuna girer. Burası tabii görünür ışık bölgesidir. Görünür ışık bölgesi. Bu da arkadaşlar e, kızıl ötesi ışıktır. Sonuçta hepsi ışık olduğu için süratleri de ışık hızı, ışık hızı hep sabit olduğu için birbirinden farklı olamaz. Onun için birinci öncü yanlıştır. Enerjileri Şimdi e, dikkat ederseniz burada arkadaşlar yani seviye ikinci seviyeden bire, üçüncüsünden bire, o zaman enerji seviyeleri devamlı farklıdır. O zaman enerji seviyeleri farklı olduğu için enerjileri biz farklı diyeceğiz. Enerjisi farklı olan frekansı farklı neden diyeceğiz? Çünkü enerji eşittir H çarpı F'dir. Eğer enerjiler farklı çıkıyorsa frekansları da farklı olmak zorundadır. Onun için burada arkadaşlar sadece hızları aynıdır, süratleri aynıdır. Süratleri ışık olduğu için ışık hızıdır. Buna göre cevabımızı iki ve üç olarak söylemiş oluyoruz. Evet, geldik beşinci sorumuza. Bir galaksinin hızının uzaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Bu grafiğin eğimi Hubble sabitini verir. Hubble sabitinin birimi aşağıdakilerden hangisinin birimiyle aynıdır? Şimdi arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi hızı vermiş, uzaklığı vermiş. Şimdi hızın birimi nedir? Metre bölü saniyedir. Uzaklık da metredir. O zaman şöyle diyelim, buranın eğimini aldığımız zaman buranın eğimi Hubble sabiti diyoruz. O zaman hızı burada uzaklığı biliyoruz. Hızın birimi metre bölü saniye, uzaklıkta metre. O zaman bunu buna oranladığımız zaman bunlar giderse bir bölü saniye olur. O zaman burada Hubble sabiti bir bölü saniye, yani bir bölü t. bir bölü t de arkadaşlar tabii ki frekansın frekans olur. Çünkü t eşittir biz bir bölü f demiyor muyduk? O zaman bunun hangi büyüklüğe eşit olmuş olduğu frekansa eşit olduğunu görmüş oluyoruz. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıdaki, aşağıda K L temel kuvvetleri ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre K L temel kuvvetlerinin e, adı aşağıdaki hangisi, hangisine doğru gösterilmiş? Şimdi öncülerimize baktığımız zaman K bozulma işlemlerinde veya bir nötronun bir protonun dönüşümünde rol alan kısa menzilli bir kuvvettir. Şimdi bu kuvvet nedir arkadaşlar? Radyatif bozulmalarda oluşan kuvvete biz zayıf nükleer kuvvet diyoruz. O zaman zayıf nükleer kuvvet diyeceğiz biz K'ya. Yıldızlar ve gezegenler arasında etkin olan uzun menzilli bir kuvvete. Gezegenler arasında oluşan kuvvet nedir? Kütle çekim kuvvetidir. Gezegenler birbirlerine ne yaparlar? Çekerler. Biz buna kütle çekim kuvveti diyoruz. Buna göre seçeneğimiz A seçeneği olarak söylemiş oluruz. Evet, yedinci sorumuz şöyle. E, nötron, hidrojen, helyum olmak üzere bir füzyon reaksiyonuna ait denklem aşağıdaki gibidir. Buna göre denklemdeki K yerine aşağıdan hangisi gelmelidir? Şimdi arkadaşlar tabii gördüğünüz gibi burada bir e, denklemimiz var. Denklemde nükleon sayısı korunur arkadaşlar. Yani buradaki toplam nükleon sayısı alttaki nükleon sayısının korunması lazım. Şimdi burada üstteki kütle numaralara bakarsanız dörde bir ne yaptı? beş. O zaman buranın beş olması için şuraya ne gelmesi lazım? Tabii iki gelmesi gerekiyor. Alttaki e, nükleon sayısı ikiye sıfır. O zaman proton sayısının toplamı iki ise o zaman buranın iki olması lazım. O zaman buraya bir gelmesi lazım. O zaman K'nın ikiye bir, yani burada kütle numarası iki, proton sayısı bir arkadaşlar. ikiye bir olan bir durumu bulmamız gerekiyor. Buna göre cevabımızı Denizli olarak söylemiş oluruz.
Evet, sekizinci sorumuz şöyle. Bilgi, e, kararlı çekirdekler için nötron sayısının atom numarasına bağlı değişimini gösteren grafik şekildeki gibidir. Grafikteki renkli bölgedeki izotoplar kararlıdır. Yani şu bölge kararlıymış arkadaşlar. Buna göre renkli bölgenin üzerinde bulunan X elementinin e, X elementinin e, ile verilen hangilerinin yapması elementin renkli bölgeye girmesini sağlar. Yani kararlı olmasını sağlar. Kararlı olması için arkadaşlar buradaki proton numarasıyla nötron sayısının oranı bir olması lazım. Yani nötronla protonun oranı ne yapması? bir olması lazım. Yani şu bire yaklaşması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz şu X bölgesinde nötron sayısı proton sayısından biraz daha büyük. O zaman bakalım arkadaşlar. Burada e, gamma bozumu, bozumu yapsa olur mu? Gamma bozumunda tabii ki e, ne yapmaz? Ne proton numarası ne de nötron sayısı değişmez arkadaşlar. Onun için gamma bozumunu eleyeceğiz. Beta eksi, beta eksi bozulma. Beta eksi bozulmasında ne olur arkadaşlar? Proton sayısı bir artar. Yani nötron sayısı protona e, değişir. Yani nötron sayısı azalır. O zaman nötron sayısının azalması o zaman proton sayısına, yani şuradaki nötronun protona gitmesi. Yani şu bölgeye girmesi demektir arkadaşlar. Nötron sayısı azalırsa o zaman ne yapar? Burada nötron protondan büyük olduğu için oran daha bu tarafa X bölgesindedir. O zaman benim ne yapmam lazım? Protona yaklaşmam lazım. Protona yaklaşayım, proton sayısını artırmam gerekiyor. O zaman beta eksi bozulmasından nötron protona dönüşmüştür ve proton sayısını artırdığı için o zaman bu bölgeye girmiş oluruz arkadaşlar. Gelelim alfa bozulmasında. Alfa bozulmasında ne olur? Kütle numarası dört azalır, proton sayısı iki azalır. O zaman şöyle diyelim, şu anda elementimiz bir X bölgesi. X, X bölgesinde olduğu için o zaman ne olacak arkadaşlar? Burada proton sayısı iki azalıyor. Şimdi eğer nötron sayısı da o zaman azalmış oluyor. Nötron sayısı azalmış aşağı. O zaman proton sayısı azalmış o zaman sola gider. O zaman bu X bölgesine giremez. Ne yapar? Yine bu tarafa gitmiş olur arkadaşlar. Buna göre cevabımız sadece ne oldu? Yalnız iki olarak söylemiş oluyoruz. Evet gençler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenelim. Görüşmek üzere.